Sayın seyirciler, günün en korkunç haberi Diyarbakır'dan geldi. on bir yaşındaki kız çocuğu karın ağrısı şikayetiyle doktora gitti. O çocuğun otuz yedi haftalık hamile olduğu anlaşıldı. Kan donduran olayın ardından bakanlık harekete geçti. on bir yaşındaki çocuk ve bebeği koruma altında, istismarcının bulunması için küçük kızın aile bireylerinin ise ifadeleri alındı.
Daha çocuk yaştaydı. Cinsel istismar sonucu hamile kaldı. on bir yaşındaki çocuk karın ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede doğum yaptı. İki hafta önce on bir yaşındaki bir çocuk annesiyle birlikte hastaneye geldi. Karın ağrısı şikayeti vardı. Doktor çocuğun durumundan şüphelendi. Hamile olabilirdi. Gebelik testi isteyen doktor on bir yaşındaki çocuğun otuz yedi haftalık hamile olduğunu tespit etti. Çocuk sezaryene alındı. Bebeği dünyaya getirdi. Cinsel istismara uğrayan on bir yaşındaki çocuk ve doğurduğu bebek Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından koruma altına alındı.